Arkadaşlar annem bana bak bunu aldı. İçinde kitaplar var. Ama azıcık kardeşimin, evet, azıcık kardeşimin azıcığı da benim ama.
Ne almış annem bakalım, hadi içini aç bakalım kızım. Tamam aç bakalım, çıkar hepsini hadi. Ne var bakalım?
Deniz kızı aldım.
Aa, deniz kızılı boyama varmış. Başka?
Bunların hepsi de var. Arkadaşlar bunların hepsi var. Hayvanlar, roket var.
Aa, meraklı çocuklar için hayvanlar. Etkinlik kitabı almış annesi.
Bir de pony var.
Uzay boyama almış. Ne var başka?
Bir de trenler diyarı var.
Taşıtlar o ama.
Evet.
Evet.
Hadi deniz kızıyı boyayacağız arkadaşlar bugün benim.
Deniz kızından mı başlayacağız şimdi?
Evet.
Hadi başlayalım. Deniz kızını boyamaya başlıyoruz. Hadi bakalım Melis.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yengecimizi boyadık. Şimdi neye boyayalım biliyor musunuz? Kuyruğunu boyayacağız. Rengarenk oluyor. Rengarenk rengarenk oluyor. Arkadaşlar renklerin yan yana olmasını istiyorum. O yüzden böyle. Arkadaşlar kuyruğun şurası böyle oldu. Evet arkadaşlar. Kraliyet şeyinde sarı yapıyoruz tacını. Çünkü taşlar sarı olur. Ve altın olur sarı.
Aa, ne güzel tacı varmış onun. Tacı mı var deniz kızının?
Evet.
Taç krallarda ve prenseslerde olur değil mi?
Hı hı. Ama bu taşlardan olur arkadaşlar, prenseslerden. Prenseslerden ama bu taş daha iyi. Ama o tacı istiyorum. Şimdi kenardaki bu şeyleri boyayacağız arkadaşlar şimdi ama
Aa, ne güzel balıklar da var değil mi yanında?
yeşil renk olsun.
Aa, kızım balıkları gördün mü? Aa, ne güzel.
Aa, iki tane balık var.
Hangi rengi olur o balıklar? Ne güzel, ne kadar güzel ya. Aa, deniz anası da var. Deniz yıldızı da var, görüyor musun?
Deniz yıldızı
Bak şu deniz anası, şu deniz yıldızı, şunlar da balıklar.
Yengeçler de var arkadaşlar.
Yengeç hangi renge boyadın sen kızım?
Kırmızı çünkü kırmızı renk olur.
Aferin kızıma.
Ama bazıları da turuncu renk olur.
Hiç yengeç gördün mü sen?
Görmedim ama videolardan gördüm.
Güzel boyamayı. Kreşte mi öğrendin kızım?
Evet. Deniz kızların böyle renkli olduğunu biliyorum. O yüzden.
Tamam. Öğretmenin boyatıyor mu sana kreşte?
Evet. Ama deniz kız boyaması da yapabiliriz ama bazı zamanlar. Bir de biz deniz ahtapotu yaptık. Biz ahtapot yaptık arkadaşlar sınıfımda. Ama ben kreşteyim.
Kreş nasıl oluyor?
Ana sınıfına gitmek istiyorum ama ana sınıfında sayıları öğreneceğiz. O yüzden istemiyorum. <laughs> Ay çiçek biliyor.
E sen sayıları biliyorsun zaten.
Ama azıcını bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi ten rengini buraya boyuyoruz. Çok güzel oldu.
Evet. Aferin kızıma. Şimdi balıklar çok güzel ya. Balıkları boyar mısın kızım önce?
Tamam. Balık mı seviyorsun?
Evet, ben balıkları seviyorum.
Arkadaşlar siz ne deniz hayvanlarında hangisini seviyorsunuz? Beğeni atın.
Balıklar ne kadar güzel değil mi kızım?
Hı hı. Yemeğin içine koyup arkadaşlar balık yiyin. Çünkü çok sağlıklı balık ve yemek. Balık ve yemek birleşirse çok sağlıklı olur. Balıkla yemek sevenler yorum atsın. Ah, taşımadım. Şuradan. Değil mi?
Taşırmadın mı?
Şuradan taşırmadım şuradan.
Tamam.
Bravo. Melis'e koskocaman bir alkış. Melis deniz kızı boyamasını bitirdi.
Arkadaşlar, alkış yapmak isteyenler bana yorum yazsın. Arkadaşlar, bana alkış yapmak isteyenler yorum atsın. Ama videomu beğen, tamam mı? Kalın ve diğer videolarımızda görüşürüz.